Adamın 3. tur play'i yok oldu yani. Snowless selam.
Watch your back. I am determined.
YKS'den 240 bininci mi olmuşsun? Geçmiş olsun diyorum. Tebrikler diyeyim mi? Çok tebrikler deyince kadar başarılı gelmedi kulağa ama. Kaç kişi girmişti? Kariyere selam. Bir tane second slice'tı Keremcim. Bir twin slice, bir second slice vardı. 3 milyon mu? Ciddi mi söylüyorsun? 3 milyon insan mı girdi sınava? Vay, ne olmuş be.
In the shadows.
Backstab? Quest stab? Hadi canım.
Hey, I got you, friend.
Hadi canım. Allah razı olsun abi. Büyük bir insansın. Backstab yok lan. O da bir şeydir. Elimiz çok kötü bu arada. Backstab olmayınca arkadaşlar oyun çok çok değişiyor ama 4'e 2 go diyeceğim. O pek verimli değil tabi. 3'e 1 artı silahla vurursa belki biraz iyi olur. Yine Seal Fate diyoruz ama.
So many options.
1'e 4 coin.
A cruel fate awaits you in the ashes.
Öldürmedi yani. Okey. I'm okay. Ne top gideceğimiz çok önemli. Fena değil aslında. Şunu aşağı alıyorum. 3'e 3. Overseer Go desem ne olacak arkadaşlar? Bir kere Overseer Go desem Battlefield de büyümüyor bir de. Overseer Go demeyelim. Değil mi? Twin Slice yeterince iyi bir top deck diye düşünüyorum. Çekil oradan.
It's going to be okay. I already attacked.
Yani bu aslında arkadaşlar bizim için iyi giden bir oyunun sinyali. Oyunun başında yaratığımıza backstab yemedik. Vuruyoruz güzel falan ama işte gerisi çok humble. Yani elimde benim şu an sadece bu ikisi var gibi. Bu ikisi üçer tur daha çalışmayacaklar ikisi de. Oo. Leroy. Leroy varsa ama ha Leroy yok. Anladım ha. Tamam, bu nasıl çözüm? Peki olsun. Bir daha. Ha, o da yok. Peki. Arkadaşlar elinizde aynı karttan iki tane varsa bu destede unutmayın. Önce soldakini oynamak mantıklı genellikle. Yanında Outcast varsa Outcast'ın önünü açmak için. Yani bazen fark etmiyor. Rastgele bir tanesini alıyor insan ama yanlış aslında. Ha, backstab'i tabii ki yedim. Dördüncü tura kaldı sadece. Peki. Bu arada backstab'i top deck etmesi yine bak yine çok fark ediyor. Dördüncü tur bile fark ediyor. Bak en iyi yaratığımı öldürdü sıfır manaya ve şunu kombolayabildi. Bunu kombolayamayacaktı. Ha, kombolayacaktı, nasıl kombolayacaktı? Elinde 3'e 1 stealth yaratık var, onunla oynayıp kombolayacaktı ama yani yine de en iyi yaratığımı öldürdü gerçeğini değiştirmiyor yani. Sıfır manaya. Yani sıfır mana en iyi yaratığımı öldürmek bayağı iyi bir hareket bence.
Evet, bu da rezalet. Her zaman gibi 10 Shadow Step'le. Rahat ol abi. Rahat bir hayat sürüyorlar arkadaşlar insanlar.
Home in the shadows.
Çok güzel abi. Çok güzel abi. Rahat bir hayat.
It's going to be okay.
Ne yapayım? Şimdi adamın elinde bir Titanic Lackey var. Ki o Questing Adventure falan ise rezalet olacak. Bir tane de Lackey var. Bilmediğimiz Lackey var. Bu arada o Lackey tabi 0 manaya, bir de o var. Yine mi 3'e 3? İşte arkadaşlar bu olmuyor yani. Bak yine
Excellent maneuver.
adam oyunculuğunu bütün dünyaya gösterdi yani.
Incredible.
Abi iki backstab'in ikisini yedim yine ben oyunun en başında. Yani başı tire ortasında. Abi şu backstab'ler eksik kalamıyor anlama. Abi iki kart ya. Ben her oyun Battlefield'de başlıyor muyum abi elimde? Bak abi armor veren kart geldi. Hay Allah hay Allah ya ne bahtsızmışız birader. Hay Allah. Saldıramayan Battlefiend.
It's going to be okay.
Estağfurullah ya, ne olacak? İşte arkadaşlar bu çok çirkin yani. Buna bir şey yapamıyorum, anlatabiliyor muyum? Ben lackey'lerini öldüreyim bunu yapamasın diye. Ama biliyorum tabii bir yandan elinde sıfır manalık lackey olduğu için bunu yapabileceğini. Yapıyor yani. Çünkü sıfır manalık lackey var. Mesela bakın işte söylediğim şey şu an görüyor musunuz? Soldaki Glaivebound Adept oynamam lazım. Soldaki Glaivebound Adept oynayarak Skull of Gul'dan'ı yaklaştırıyorum. Eğer sağdakini oynasam Skull of Gul'dan yaklaşmayacaktı. Ha tabii sağdaki Skull of sağdakini oynayıp da top'taki mi iyi olursa onu yapabilirim ama o risk. Burada şimdi garanti arkadaşlar. 5 mana yapacağım ben bu Gul'dan'ı. Kesin. Öbürü yine risk. Çok büyük olması. Abi bu oyun başı Titanic Lackey. Yani arkadaşlar Evolve'larda mesela kimse bu da evet abi işte 1'e 1'i evolve ettim 2'ye 2 oldu diye bir şey yok. Hayır. 2 armor aldı mesela oradan. Abi belki 2 kalacak herif. Oyun sonunda. Yani niye 2 manaya armor veren yaratığı buluyor mesela?
Elimdeki Glaivebound'lar gitti.
Excellent maneuvering.
Abi Rogue oynamak var ya. Bu dünyada Rogue oynamak var yani herhalde. Ben anlayamıyorum ki olayı. Ya bu nasıl bir iş ki yani? Abi adam 3 kart çekiyor, bedava yapıyor. Ya insan çok sinirleniyor ya. Abi insan çok sinirleniyor. Bak. Abi destesinde 0 manaya 600 tane kart var. Ve onlar beni rahatsız ediyor. Oyunun en başında o 0 manalık kartları çekiyor. Bana eziyet ediyor. Sonra 3 tane kart çekip bedava yapıyor. Destesindeki 6 manalık tek kart ve 7 manalık tek kart çekiyor. Destesinde pahalı kart yok çünkü adam. Sadece bu 6 ve 7 manalık kartlar var. Onları çekiyor tabii ki. Onlar 0 mana oluyor.
Awaits you in the
0 mana oynuyor adam onları. 6 ve 7 manalık kartlarını adam 0 mana oynuyor. O backstab'i çekip mesela backstab'i hiç yapmaz. Backstab'i yapar mı hiç? Backstab'i hiç yapar mı? Tabii ki yapmaz backstab'i mana. Backstab'i niye mana yapsın ki? Backstab'i mana yapmama opsiyonu var çünkü mesela. Diğer opsiyonu bu. Çok sıkıcı ya. Çok çok sıkıcı yani. Çok sıkıcı ve inanılmaz gereksiz yani. Abi adam oyunun en başında 2 backstab'i atmayacak ve ben yeneceğim. Bu kadar. Başka bir şey gerek yok. Adam diyor ki 2 backstab atacağım. Atacağım abi diyor. 2 backstab'i atacağım. Bir manlık yarar yaratığı evolve mi ettim diyor. 2 armor alacağım diyor. Abi 2 armor almayı ver ki yani. Hani 2 manaya olup ah. Nasıl kart?
Excellent maneuvering.
Yani Allah'tan ben Kindly onu bypass edebiliyorum da. Belki kötü oynarsa yenirim.
Me too.
Yani arkadaşlar bu oyunun en başında 2 backstab yeme mecburiyetini tam kavrayamadım ben. Tam orada bir kavramamda bir algı yolu enfeksiyonu yaşıyorum yani. Abi niye öyle oluyor ki acaba yani?
I will act.
Başka bir yolu yok mu acaba bu işin yani? Tamam, masasını doldurdu. O iyi. Bu arada aslında kötü oynadı. Masası doldu arkadaşlar. Yaratık oynayamayacak daha fazla. Yeneceğim ben bu salağı. Şöyle yapabilir tabii. Trade edebilir. Dördü dördü bilmem neyli falan ama. Yani sen ne güzel olacak. Okey. Ha, full trade diyor musun? Daha artık hareket yapamadığımız bir dünya olabilir mi? Öldüremedim. Top deck lazım. Öldü mü? Hı hı. Hı hı. Evet, evet iğrenç köpek. Evet iğrenç köpek. Evet iğrenç köpek. Susabilecek misin? Evet iğrenç köpek. Bu arada gerçekten köpeği diyorum, adamı demiyorum.